Başlayalım. Bu aydınlık. Hı. 15.000 yıla kadar gidiyor. Baksana burada yaşam. Bulmuşlar bak.
Nerede yazıyor?
Şurada 15.000 yıl. Tarih boyunca TUNCELİ. Yani bu birazcık arkadaşlar merak meselesi. Burada da dini tören yapıyorlar. Kolay gelsin. Kutsal odaymış. Burada dua ediyor yani anladığım kadarıyla. Müze gerçekten çok modern manada.
Ülkemizde onlar sizi yüzlerce yıl değişik alışkanlığıyla karşılayacak ve konukların rahatını bozacak.
Burada
Tıpkı dünyada ve ülkemizde rastlanan diğer
yani asansörlü iniş bile yapmışlar, özenmişler. Burada da elektronik tanıtım.
gibi bir akşam vakti konuk olacağınız bir ders yerinin gürül gürül yanan ocağının kenarında bütün ailesi olan türküleri kulaklarınıza rahatlasın bir türküler eşlik etmeye başlayacaksınız bu güzel türkülere.
Geleneksel kadın kıyafetleri. Devam ediyoruz. Yani o kadar ince düşünülmüş ki bakın her yere asansör koymuşlar. Yani yürüme engelli vatandaşlar için kolaylık. Yürüyen tekerlekli sandalyeler için yapılmış. Burası da ayrı bir bölüm. Dağ keçisi. Gelirken gördük bir tane ama tabii çekemedim. Araba çok hızlı gidiyordu. Buranın doğal dağ keçisi. Bu bölgenin arıları da meşhur, balı da meşhur arkadaşlar. Ben şahsen bu yörenin balını tercih ediyorum hep. 4 kapı 40 makam inancı.
Kendilerini
12 imam ve Alevilik.
Dua ederiz, Allah'a sesleniriz, karanlıktan çıkarız. Ya Muhammed in güneşi, sen bizi ümmetinden koparma. Bize sahiplik yap, bize keder verme. Haksız niyetleri bizden uzağa götür. Hayırlı rızıklar ver bize, hayırlı nasipler ver bize, hayırlı yuvalar ver bize diye dua ederlermiş. Dua ederiz, Allah'a sesleniriz, karanlıktan çıkarız. Aha, Munzur Baba buradaymış bak.
Rivayete göre Ovacık yöresinde tek kız evladı olan bir dede yaşamaktadır. Bu dedenin tek kızı bir gün vefat eder. Kızının vefatından sonra dede rüyasında kızının kendisine "Baba, benim adım, benim mezarımı aç. Ben de bir emanet var, onu al" dediğini görür.
Düzgün Baba.
Bunun üzerine dede taliplerini gördüğü rüyayı anlatır ve onların da onayını alarak kızının mezarını açar.
Sultan Hıdır.
Açılan mezarda şehadet parmağını emen bir çocuk görürler ve çocuğu mezardan çıkarırlar. Aynı gece dede ölen kızını tekrar rüyasında görür. Bu sefer de kızı ona çocuğun adı Munzur olsun der. Munzur 7 yaşına geldiğinde TUNCELİ ili Ovacık ilçesi Koyungölü yani Kedek veya Çedegal köyünde yaşayan bir ağanın yanında çobanlık yapmaya başlar. Munzur'un yanında çobanlık yaptığı ağa hac zamanı geldiğinde hacca gider. Ağası hacca giden Munzur ağanın evine giderek evin hanımından ağasının canının helva istediğini ve helva yaparsa ağasını götüreceğini söyler. Evin hanımı Munzur'un canını helva istediğini düşünerek helva yapar ve Munzur'a verir. Ağa hacda zikir yaparken selam vermek için başını sağa çevirdiğinde yanında elinde bohçasıyla Munzur'u görür. İbadetini bitiren ağa Munzur'a dönerek "Hoş geldin evladım, burada ne arıyorsun, nedir o elindeki?" diye sorar. Munzur ağasına "Ağam canın sıcak helva istemişti, onu getirdim" der ve elindeki bohçayı ağasına uzatır. Bohçayı alan ağa Munzur'a dönüp bir şeyler söylemek ister. Ancak Munzur orada yoktur. Ağaya helvayı veren Munzur ağanın hanımının yanına giderek yaptığı helvayı götürüp teslim ettiğini söyler. Buna inanmayan evin hanımı Munzur'u utandırmamak için sesini çıkartmaz. Ağa hacdan döndüğünde ahali ağanı karşılamaya gider. Bu karşılamada Munzur da vardır. Munzur'un bir elinde koyunlardan sağdığı sütleri doldurduğu bakraçta bulunmaktadır. Ahali ağanın elini öpmek ve ona hoş geldin demek için sıraya girer. Ahalinin arasında Munzur'u gören ağa, "Esas hacı ben değilim, Munzur'dur. Onun elini öpün" der. Ağanın bu sözleri karşısında şaşıran insanlara ağa olan biteni anlatır.
Duydukları karşısında hayretler içerisinde kalan insanlar Munzur'a yönelirler. Bu durum karşısında şaşıran ve utanan Munzur, bugünkü Munzur Nehri'nin çıktığı su gözelerine doğru kaçmaya başlar. Telaş ve korku halindeki Munzur'un elindeki bakraç sallandıkça süt dökülmeye ve sütün döküldüğü yerlerden sular fışkırmaya başlar. İnsanlar fışkıran bu suları geçemezler. Munzur da dağlara kaçarak kaybolur gider. Bu efsaneden sonra 40 su gözesinin olduğu ve Munzur Nehri'nin doğuş yeri olan Munzur gözeleri kutsal kabul edilir.
Teşekkür ederiz. Çok güzel yapmışlar. Canlı gibi heykeller ya. Tebrik ederim ustaları. Yoksa siz canlı mısınız? Rol mü yapıyorsunuz? Bu kadar olmaz ya. Tebrikler. Bunlar da eski çağlardan kalanlar. Ya bu kadar güzel bir müze. Tavsiye edemiyorum. Buradan mı çıkayım, oradan mı çıkayım anlamadım. Ok böyle gösteriyor. Böyle gideyim. Yani labirent gibi ama yani ya eskiden hiç müze gezmekten zevk almazdım. Yaşlanınca böyle mi oluyor arkadaşlar ya? Evet, burası da ayrı bir bölüm. Evet, biraz yakın tarihe geldik. Cemal Süreyya. Bakın bu Pertek Kalesi. Elazığ, bunu gittik. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bu Pertek Kalesi gölü geçerken artık baraj yapılınca ada şeklinde kalmış.
Yaklaşık 65 aile için yaşadığı bir yer kalmış.
Her bölümde böyle video bölümleri var arkadaşlar, eğitici.
Söz konusu bina hazırlanan projenin yapılandırılmasından sonrasında 2015 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıklarını
Böyle minderli oturaklar, sahne. Bakın arkadaşlar, burası da resim salonuymuş. Yani müthiş yapmışlar ya, tebrik ederim. Yani bir müzecilik budur işte.
Yani bir Çanakkale'deki Troy Müzesi de çok güzel. İstanbul'daki Arkeoloji Müzesi de muhteşem. Burası da çok güzel olmuş. Böyle devam edeceğiz. Ha, buradan giriş yaptığımız yere geldik. Evet.
Ne gidiyor ki buraya?
Seyit Rıza'nın. Kimdir abi bu? Tanımıyorum ben ya.
He?
Kimdir?
Ya eski 38 Dersim'de astılar ya.
He, o mu?
38 odur.
Seyit Rıza.
Şehit Rıza. Şehit Rıza.
Burada keçilerimiz gelirken bir tane gördüm bu keçide. Dağda gezerken gördüm bu keçide. Arkadaşlar, Tunceli'yi görünce yani aklımızda bir terörle bağdaşmış bir şehir vardı esasında eskiden kalma ama hiç öyle değil. Buranın halkı Türkiye'nin en refah yaşayan halkı diyebilirim. O kadar güzel bir yer ki yani inanamazsınız. Yani bu kadar güzel bir yer tanıtamamış kendini. Arkadaşlar ama işte yani çok güzel yer. Bak burada da ufak bir
Buyurun, hoş geldiniz.
hayırlı işler bacım. Şöyle bir çekeyim yapayım gideceğim. Burada genellikle tekstil üzerine yani yöresel bir şeyler umuyordum ama yok. Bildiğimiz şeyler bunlar. Ufak bir pazar burası. Şurada da bir pazar var. Yani böyle pazar. Gidip buraları gezmek isterdim ama. Hayırlı işler. Abi fiyatlar size bayağı iyiymiş be. Burası çarşı gibi ama yani kalkış saatimiz geldi. Arabaya gidiyorum.
Sağ tarafta içeride kalıyor şehir merkezi. Üniversite hemen küçük bir şehir zaten, birazdan az ileride bitecek.